Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadisi şerifleri içerisinde sığınma duaları var. Yani Peygamber Efendimiz bazı insanların, bazı hayvanların, bazı yaratıkların şerrinden, düşmanların şerrinden Allahu Teala'ya sığınmış. Bu duaları toplamışlar, bir araya getirmişler. İşte ne gibi İbn Mace'de, Tirmizi'de ve Ahmet bin Hanbel'in, Ebu Davud'un kitabında ve Kütüb-i Sitte'de, yani özellikle itibar edilen, sahih kabul edilen, güvenilir kabul edilen Kütüb-i Sitte'de veya Kütüb-i Tis'a'de geçen sığınma duaları burada bir araya getirilmiş. Biz de bunları okumaya çalışacağız inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi, burası aslında ya Rabbi'dir. Ey benim Rabbim. Ya mahsuf, yani baştaki nida harfi olan ya mahsuf. Rabbinin sonunda olan mütekellim yası da mahsuf. Ya Rabbi'dir aslında. Ey benim Rabbim. A'inni, bana yardım et. Bana destek ver. Ve la tu'in aleyye, bana karşı olanlara yardım eyleme, onlara destek verme. Vansurni, bana zafer nasip eyle, bana yardım et. Ve la tensuru aleyye, bana karşı olanı üstün kılma, bana karşı zafer kazanmalarına izin verme. Vemkurli, benim için, benim lehime tertip kur. Mekr hile demek veya işte plan demek, hile demeyelim de yerine göre tabii hile plan manasına geliyor. Vemkurli, benim lehime diyor, tertip kur. Ve la temkur aleyye, bana karşı kurulan tertipleri boşa çıkar, onların oyunlarını boz, bana karşı tertip kurmalarına izin verme. Vehdini, bana hidayet ver, beni hidayete eriştir. Ve yessir, kolaylaştır, el huda, senin hidayet yolunu, li, benim için kolaylaştır. Yani buradaki el hudadaki el muzafı ileyhten ivazdır. Yani hudallahi, Allah'ın hidayetini bana ne yap? Kolaylaştır. Yani kendi hidayetini. Vansurni, ve bana yardım et, destek ol. Ala men, o kimselere karşı ki baga aleyye, yani bana zulmedenlere, bana karşı haddi aşmaya çalışanlara ne yap? Onlara karşı bana yardım et. Rabbi, ey Rabbim, ya Rabbi manasında. İc'alni geçersek Rabbi cealni, beni kıl, leke, sadece sana, şekkaren, sadece sana şükreden kıl.
Leke zekkaren, yalnızca seni zikredenlerden kıl. Leke rahhaben, yalnızca senden korkanlardan kıl. Leke rahhaben leke, yalnızca yani sana. Leke muti'an, sadece sana itaat edenlerden kıl. Sadece sana itaat edenlerden kıl. Başkasına itaat edenlerden olmayayım. İleyke, yalnızca sana muhbiten, yalnızca sana yöneleyim, yalnızca sana boyun eğeyim. İleyke, yalnızca evvahen, sana yöneleyim, muniben, sana karşı tövbe edeyim. Yalnızca sana karşı yönelip tövbe edeyim manasında. Evvah, munib, bunlar hep atfı tefsir gibi birbirlerini tamamlayan şeyler. Rabbi, ya Rabbi manasında, ey benim Rabbim, tekabbel tevbeti, tövbemi kabul et, emir. Ama dua tabi burada dua manasında. Ve gsil, igsil, yıka, havbeti, havbeti benim kirlerimi yıka, günahlarımı yıka. Ve ecib, cevap ver, icabette bulun. Daveti, dualarıma cevap ver, icabette bulun. Vehdi, vehdi, ihdi. İhdiydi, sonunda ya vardı. İlal işleminden dolayı ya düştü. Vehdi, hidayete erdir kalbi, benim kalbimi hidayete erdir. Doğru yola erdir yani. Ve seddit, ve doğrult lisani, dilimi doğru eyle, doğrult, yanlış konuşmasın. Ve sebbit hücceti, delilimi sabit kıl, sağlam kıl, delilimi iptal edemesinler. Çürük boşa çıkaramasınlar. Delilimi çürütmesinler. Veslul, sök, at, neyi? Sahimete kalbi, kalbimin kirini, nefretini sök at diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yapmış olduğu çok güzel sığınma dualarından bir tanesi. Bunu yapıp da namazlardan sonra veya vakit buldukça okuyabiliriz. İbn-i Mace Ed-Dua bölümünde geçiyor. Rakam vermiş. Unzur ila Ebu Davud, Ebu Davud'a bak. Es-Salah, Ebu Davud'da salat bahsine bak. İbn-i Mace'de dua bahsine bak. Rakamları vermiş burada, 36 demiş. Buradaki Es-Salah dediği burası 360. Burada rakam dediği 2 demiş. Herhalde bu ikinci bab, o babtaki bilmem 383. Hadis. İşte 320. 360. Bab 151. Hadis olabilir. Bu şekilde sıralama yapmış olabilir. Yani o kitabın şu babının şu Sayılı hadisinde geçiyor. Et-Tirmizi, Tirmizi'de geçen Et-Davat, Tirmizi'nin Davat dualar bölümünde geçen 103. Davat 103. bab, rakam, hadisin rakamı ise 3551. Hadisi şerif. Ahmed İbn Hanbel, bu ise diyor Ahmed İbn Hanbel işte demiş kaçıncı bab demiş, herhalde birinci cilt demiş. 227. Bab, rakam ise 1997. Hadisi şerif demiş. Böyle burada geçen bir sığınma duası. Rabbim bizleri şerli olanların şerlerinden emin eylesin inşallah.